Evet, Smolder giriyorum. Smolder vakti. Böyle gireceğim. Cooldown Cooldown kasacağım. Yanıma Rakan alma işte. Zaten ezik bir koridorum. Rakan alırsan ezik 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 bürüm bürüm ezik oluruz ya. İşte bu. <laughs> Ha öldü. Bir stack easy. Care level three top lane. Aha. Care level one raid. Aa, ona vurma lan. Map'i splitlemişiz, o biraz sıkıntı. Bizim adamın ölüşü normal değildi sanki ya. üç level olmayı beklesene oğlum hareketi yapmak için. Çok boş öldü ya bizim eleman.
Fire demons next to my ears pop.
F F Angle. Pantheon geziyor. Bizim adam da gezse ya. Niye gezmiyor?
Ne yapıyor oğlum bu mal? Pantheon'u görmeden pushlayabilir miyim? Pushlayamam, öldüm. T P'm var. Oğlum adama ne vurdum lan öyle? Kendinden geçti Pantheon. Ultimi, ultim ne vurdu oğlum? Center'ı mı vurdu ultimin? Bravo oğlum Rakan. Bravo. Tamam biz taşıdık bu oyunu kardeşim, gel. Bravo Nunu. Kuleyi alaydık la Drake yerine. X P'lerini alalım en azından. Fena fedim. Çok fedim. Ejderhamı nasıl eğitirim? Böyle işte. Q'ya basıyorum. Ne yapıyor salak? Rakan flash'ın geliyor. Bravo. Bravo takım. Etrafımda oynayın. Aferin. Çok güzel. Oğlum bu herif nasıl söylemedi lan? Ah. Bariyeri bitişine Q'yu time'ladım aslında da galiba Trinity'mi proclayamadım ya. Oğlum bütün evi niye aldın? Neyse. <coughs> Gragas D dört mü? Oğlum benim Smolder'a skill tutturabileceğini sanan herkes D dörttür. <laughs> Mental patlatan Smolder.
Adam o Q'nun hasarını yiyince kendinden geçti kanka. Oğlum mid push'uyla oynayacaksınız. Mal gibi oraya laps diye girerseniz direkt çıkmadan mid push'u varken ölürsünüz. Onun birine değdi orada da. <laughs> Mental down, mental down. Karşı takım de- kuduruyorlar. Bu, bu Smolder nasıl ölmedi bu oyunda diyorlar. Bu adam iyi oynuyor bu arada ve tek atar. Bravo. O Syndra'nın üstüne oynayın takım. Vallahi oyun direkt win Syndra'yı oynarsak. Sanki sezonun ilk oyununu oynuyoruz ya. Oğlum iki yüz otuz beş stack olmuşum. <laughs> Adam range ver. Abi ya range'imden çıkardınız adamı ya. Fuck. Biraz da armor alalım da ölmeyelim. Yardım. Bu ne abi? Negatron'um var ama benim. Vallahi yazık güne. Çara bak. Negatron'um var benim. Syndra bozuk çar abi. Gragas'tan... Aa, adamlardaki şeye bak. O Zhonya neymiş ya? Oğlum adamı bırakmayın lan. Koşup ölme seansımız başlamıştır.
Better not be having too much fun.
Sojin artı tank da almadı. Bunu alıp ya Sojin ya Liandry alacağım. Galiba Sojin alacağım bunu alıp.
Wonder if this little baby will want to play.
Abi öleceğim. Ya oynayacağım oyuna tüküreyim ya. Girmeseydim orada adam varken. Oğlum koşup ölme seansımız gerçekten başlamıştır. Kötü oynadım. Abi şu itemleri bitireydim. Oğlum soğuk oldu bir de lan. Şaka, şaka. Challenge olsun diye chat. Oğlum onu yapacağını şunu çalmaya bak. Aa, smite yok bizim adamın. Adam zekeyle öldürdü adamı. Çok kötü aldı.
At least I didn't end up in
Fuck. Oğlum ya. Bir Pantheon support gelip öldürdü beni ya. Oğlum. Oğlum bir de ne yapıyor bizimkiler? Bitmez oğlum oyun. Şimdi niye kesemedim? Çünkü sadece adama baktım. Az önce skill'lerimi şey kovalarken kullandım. Bel'Veth'i kovalamaya çalışıyordum. Kovalayamadım. Bizimkiler çok uzağa gitti. Adamı öldüremedim. Bak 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 bak. Öldü adamlar. Bak. Oo! Arkadakiler hep oğlum bir Q bir şey attım zaten bak. Hani B T alsam bir şey alsam ne olacak abi? Alsak ne olur, almasak ne olur? Bak canım gitmiyor.
Baksana abi O P build. Vallahi O P build. Öldüremiyorlar beni. Düzgün oynarsam takımım yanımda olursa imkanı yok öldürmelerinin. <coughs> Ne bu ya, kickbot? <clears throat> Şunları banlayalım. Neymiş bunlar ya? <laughs> Adamlar çok kişi gelmişler. Ama iki üç tane trollesmesem. Swain sen ooo. Swain, Swain oynamak istiyordum ben yıllardır. Dur Swain rune'u bakayım. Oğlum ben Swain oynamak istiyorum bayağıdır lan. Damn Senna. Ah. Ezreal'a da E tutturmak zor ya. Oy oy oy. Ah Q'mu çıkartamadım mı acaba? Ulan adamı... Neyse bizim adam öldürür onları. Kötü oynadık biraz. T açmasam da olurdu da. Botta bir kişiyim, adamlar üç kişi gank atıyor. <laughs> Ha salağa bak ya. Şey plante vurdu. Çerez nerede? Tatilde oğlum adam. Takım zortlamış.
Ki basmasa mıydım bu elemana da? Bu adam güçlü bayağı, öldürdüğümüz iyi oldu. Ignite bastı. Öküz ol öküz. Zhonya şart boyun ya. İki Zhonya alıyoruz. Oğlum bizim adama yardım edeyim diye girdim. Olan bize oldu la. O flash'ı atmayacaktık. Bizim adama yardıma edeyim diye girdim direkt. Bizden kimse gelmedi ama tek kaldım. Nasıl oldu anlamadım tam. Bizim yöne çok fena intliyor bu arada ya. Baron'u verdik. Şu Urgot'u bile öldürmüyorlar ya, yazık günah. <coughs> Ağzımızı burnumuzu dövüyor Urgot. Ne yapıyor abi bu herifler? Ya bir de hepsinin flash'ı yok mu?
Oğlum fena vurduk bu fight'ta. Adama bıraksaydım. Senin oynayacağın Riven'e tüküreyim. Bizi burada chill, şu mobla bıraktı ya baş başa. Ben de biliyorum farm almasını kanka. Bak öldüremiyoruz abi. Çok yavaş oldu bu. Oğlum ne yapıyoruz adamlara lan? Oğlum çok güçlü. Bu ne lan? Kanonu alayım. Aldın mı? Oo, can yakar. Montaj player ya. Sezon sonu montaj çekiyor bak. O- oğlum ne yapıyor lan? Oğlum adam <laughs> adam ağzıma soktu lafları. Free mri dedik adam böyle. Aa, adam trollüyor oğlum, koşup öldü vallahi bak. Yone ile bu adam koşup koşup ölüyor sabahtan beri. Oğlum çok Senna'ya benziyordu adam ya. Neyse refler abi Senna'ya verecektim.